Hanımefendiler ve beyefendiler, yeni bir yol macerasına daha hoş geldiniz. Şaka lan şaka. Gördüğünüz üzere bisikletteyim. Kardiyo yapıyorum. Yemişim yol macerasını. Çok sıcak. Bir parçaya başladınız. Diyelim ki devamını getiremediniz. Tıkandınız kaldınız. O parça üzerine uğraşmayın. Ya başka bir şeye geçin ya da biraz uzaklaşın. Kafanızda olgunlaşmamış fikir ortaya çıkmaz. Önce o fikri kafanızda olgunlaştırmaya çalışın. İçinizde biraz yaşayın onu. Ben mesela öyle bir şey yaşadığımda ki bir parçaya başladığımda anında bitmiyor. Bazen bütün orkestrasyonu kafamın içinde duyup öyle başlıyorum işe. Bazen adım adım gidiyor. Bu süreç her zaman değişir. İnsanın ruh haliyle çok alakalıdır bu. Velev ki bir yerde tıkandınız kaldınız. Bırakın ondan uzaklaşın. O fikirle biraz yaşayın. O melodiyle biraz yaşayın. Bilinçaltınız onu evirip çevirip bir forma sokacak o melodiyi, o besteyi. Şimdi evvela bir melodi bulacaksın kendine. O melodinin bir tonu olacak. Re minör. Nedir ilgili majörü? İki ton yukarı çık. Fa majör. Fa majörden bir B teması. Hatta aynı temayı Fa majörden bir kere de öyle çaldır. Al sana B teması. Farklı bir tondan ama. Önce melodi çeşitliliği önemli. Melodiyi çeşitli hale getireceksin. Ana tondan, üçlüsünden, beşlisinden melodiyi ters çevirerek, sağa yatırarak, sola yatırarak yani melodiyi. Hanımefendiler ve beyefendiler, yeniden bir aradayız. Camlarımızı açtığımıza göre niye gitmiyoruz? Arabayı çalıştırmadık. Ben Mustafa arabasını çalıştırıyor dedirtmem. Bunlar hep sıcaktan oluyor. Dün oldukça yoğun bir gün geçirdik. Benim için özellikle çok yoğundu. Sabah toplantılar, akşam Koran geçti bir ekip toplantısı. Festival başlangıcı dün akşam. Gün içinde bir de Hüseyin'le buluştuk. Hüseyin geldi. Benim ofise gelemedi. Zamanlamadan dolayı biraz uzakta oturuyor. Ben de gerçi uzakta oturuyorum. Çok yakın bir yer. Yani birbirimize çok yakın değiliz. Allah korusun zaten. <laughs> Lan Hüseyin. Genna'ya geldi. Bizim diziyi yaptığımız şirket. Orada biraz bahçede oturduk, konuştuk, onunla sohbet ettik. Kahveyi hiç sevmiyormuş mesela. Özellikle kahve içirdim ona. İçmeyeceğim dedi, yatırdım yere böyle. İçeceksin, içmeyeceksin, içeceksin.
Falan derken biraz endüstriden konuştuk. Hüseyin'in zaten dizi müziği tutkusunu biliyorum. Dizi müziklerinden konuştuk. Benim yakın tarihte bir davam var. Şimdi dizi ismi vermeyeceğim ama bunu dava açıldığı zaman anlatırım. Bir dizide benim melodilerimden bir tanesi kullanıldı izinsiz. Kullanıldı değil. Direkt araklamış yani, çalmış. Onu konuştuk. Onu dinlettim. Yine tabii endüstriden konuştuk. Onun yaptığı müziklerden konuştuk. Bugün de onun bir tane sorusu var. Özellikle yanıtlayacağım onun için. Dur bakayım. Ses kaydı atmış bana.
Onu diyoruz beğenmiyorum. Bunu diyoruz beğenmiyorsun abi. O zaman sen soruları söyle önceden, biz onları soralım.
<laughs> What the fuck is going on? <laughs> Ne demiş bana? Bir aranjmanı genişletebilmenin yolları ya da tekniği falan var mı abi? Ya tabii ki de var. Şimdi evvela bir melodi bulacaksın kendine. O melodinin bir tonu olacak. Örneklendirelim. Misal benim çok kullandığım tonlardan bir tanesi re minör. Re minörden bir ana melodin olacak. Ana melodini soru cevap şeklinde yaptın, bitti mi? Ana karara bağlandı mı? Ya da 5. derecede durdu mu? Onun yanında bir tane B teması yapacaksın. İlgili majörüyle bir B teması. Bunu genelde üçlü ya da beşlisinden, minörün zaten üçlüsü bildiğiniz üzere, ilgili majörü re minör. Nedir ilgili majörü? 2 ton yukarı çık. Fa majör. Fa majörden bir B teması. Hatta aynı temayı Fa majörden bir kere de öyle çaldır. Al sana B teması. Farklı bir tondan ama. Ana tona ilgili bir tonla aynı temayı bir daha çaldır. Sonra iki tonun ortak sesleriyle üçüncü bir ton seç kendine ve oraya yürümek için o iki tonun ortak sesleriyle o seçtiğin üçüncü tonun yürüyüşlerini işlemesini yap. En kolay yol sana bak. Fa majör. Nedir mesela? Re minör ile fa majörün ortak arızası si bemol. Sadece re minörde 7. derece melodikte tizleşir, do diyez olur. İkinci tonun neydi? Fa majör. Onun da üçlüsüne çık. Büyük üçlü la, la majör. Do diyez de var içinde. Re minörde nasıl 7. derece do diyezse al sana ortak ses. Yürü oradan. Re minörün zaten 5. derecesini la'da karar verirken do diyezi çaktığın zaman oraya muhteşem tınlayacak. Göreceksin. La majörden mesela aynı temayı tersten çaldır. Al sana 3. tema. Sonra la majörün 3. derecesi do diyezli. Karardan bir önceki ses olarak kullan, do diyez re'ye düşecek o. Al sana ana tona döndün. İşte en basitinden aranjman. Melodiyi nasıl geçeceksin? Böyle geçeceksin. Bunun başka yolu yok. Bunu her tona uygulayabilirsin bir de.
Hüseyin'in müziklerinde ana sıkıntı şu. Melodi buluyor kendine. Güzel. Başlangıcı da güzel yapıyor ama devam ettiremiyor. Bu da armoni bilgisinin olmamasından kaynaklanıyor. Melodiyi nereye yürüteceğini bilmiyor. Önce melodi çeşitliliği önemli. Melodiyi çeşitli hale getireceksin. Anatondan, üçlüsünden, beşlisinden melodiyi ters çevirerek, sağa yatırarak, sola yatırarak yani melodiyi yapacaksın. Ona alternatif melodiler üreteceksin. Melodi böyle gelişir, başka türlü gelişmez. O melodinin içinden bir kırıntı alırsın. Onu bas yürüyüşlerine desteklersin. Ana melodini çaldın mı anatondan? Üçlüsünü çalarken mesela melodiyi ters çevir. Tersten çal. Onu tersten çalarken de başlangıç melodisini baslarda düz çal. Misal. Tamamen işlemeyle alakalı. Ne yapmak istediğinle alakalı. Melodiyi nereye götürmek istediğinle alakalı. Hatta şu bile bir besteye şekil verir. Bu beste ne için olacak? Solo enstrüman için mi, orkestrasyon için mi? Bunlar önemli detaylar. Bunları kaçırma. Parçanın akorlarını çıkar mesela. O melodi yürüyüşüne eşlik eden. O akorları düz kullan. Yaylılara ver onları mesela legato'da. Ya da ne bileyim işte staccato, tremolo bir şey yaptır yaylılarla ona. Uzun soluklu. Altına yeni bir ezgi yaz. Altına alternatif. Dümdüz akorları mesela arpej olarak kır, yaylılara dağıt. Bunların hepsi bir ezgi, bir akoru işlemenin yolları. Ama bu çalışarak, pratik yaparak olacak bir şey. Bu benim için de geçerliydi. Ben de böyle başladım. Böyle yaptım, böyle öğrendim. Daha önceki bölümlerde söylemiştim ya. Teorik bilgiye istediğiniz kadar sahip olun. Armoninin bütün kurallarını bilin. Bunlar sizi çok fazla bir yere taşımayacak. Oturup çalışacaksınız ve bu bilgileri pratiğe dökeceksiniz. Başka yolu yok bu işin. Yapacaksın. Bu yapa yapa öğrenilecek bir şey. Bu işler böyle. Şimdi burada anlattığım şey de çok fazla ha öyle miymiş dedirtmeyecek tabii ki ama bittikten sonra iş. Ama benim o yapacağım örnekten sonra Hüseyin için çok daha kolay olacak bu işler. Hatta o örneği belki burada yayınlarız, Hüseyin de okey derse. YouTube'da da yayınlarız. Hem Hüseyin'in ne kadar yetenekli bir adam olduğunu görün. Gerçekten yetenekli. Şımarmasın diye söylemiyorum ama. Adam yetenekli adam. Lakin teorik bilgisi az. Benim bir de besteci adayı arkadaşlarıma şöyle bir tavsiyem var. Bir parçaya başladınız. Diyelim ki devamını getiremediniz. Tıkandınız kaldınız. O parça üzerine uğraşmayın. Ya başka bir şeye geçin ya da biraz uzaklaşın. Kafanızda olgunlaşmamış fikir ortaya çıkmaz.
Önce o fikri kafanızda olgunlaştırmaya çalışın. İçinizde biraz yaşayın onu. Ben mesela öyle bir şey yaşadığımda ki bir parçaya başladığımda anında bitmiyor. Bazen bütün orkestrasyonu kafamın içinde duyup öyle başlıyorum işe. Bazen adım adım gidiyor. Bu süreç her zaman değişir. İnsanın ruh haliyle çok alakalıdır bu. Velev ki bir yerde tıkandınız kaldınız. Bırakın ondan uzaklaşın. O fikirle biraz yaşayın. O melodiyle biraz yaşayın. Atın kendinizi dışarı, biraz yürüyün. Başka şeylerle ilgilenin. Başka şeyler dinleyin. O fikir siz onunla uğraşmasanız bile, uyurken bile hatta, ben çok biliyorum öyle gece böyle uykudan uyanıp ha buldum işte bu böyle gitmeli o falan diye bilgisayarın başına geçtiğimi. Bilinçaltınız onu evirip çevirip bir forma sokacak o melodiyi, o besteyi. Ama bu durum sizde stres yaşatmasın. Dün benim Hüseyin'de gördüğüm şey oydu. Bana dedi ki ben devam ettiremeyince sinirlerim bozuluyor falan. Buna hiç gerek yok. Onun bir zamanı vardır. O zamanı bekleyin. Olgunlaşması lazım o fikrin. Kafanızda uyanacak her fikir gibi o ampuller yanıyor yani. Onların olgunlaşması lazım. Başka türlü olmaz bu iş. O an bitmiyorsa o fikir daha olgunlaşmamıştır. Bunu unutmayın. Ve stres yapmanızın da hiç alemi yok. Müzik yapmak adı üstünde bunun adı müzik composition. Yani bir kompozisyon yazmaya benzer. Giriş, gelişme, sonuç vardır ve bir hikaye vardır onda. Notalar sadece cümlelerdir. Melodiler sizin kelimeleriniz. Siz aslında müzikte hikaye yazıyorsunuz. Dolayısıyla o hikayenin olgunlaşması lazım. O hikayeyi, o melodiyi biraz hayatın içinde yaşayın. Bir laf vardır ya, hani bütün sanatkarlar bunu söylerler. Yaşamadan yazılmaz diye. Gerçekten bir şeyler yaşamanız lazım. O melodiyi yaşamanız lazım. O duyguyu yaşamanız lazım ki yazabilirsiniz. Başka türlü olmaz bu iş. Bazen teorik bilgisi hiç olmayan ya da çok az olan insanlar bile harika işler çıkartıyorlar. Neden? İşte yaşamış insanlar bunu yapabilirler. O yüzden siz hayatı yaşayın. O melodiler sizin peşinize takılır gelir yani. Siz hayatı yaşayın. Bütün duyguları yaşayın. O melodiler peşinize takılıp gelir ondan sonra, rahat olun. Benim besteleme konusunda verebileceğim tavsiyeler bunlar. Hani belli bir alanı yok bunun. Nereden ne geleceği hiç belli olmaz. Biliyor olsam oturur orada bütün gün beklerim bana da gelsin diye ama değil. Nereden ne geleceği hiç belli olmaz bu işler dediğim gibi. An olur, muhteşem bir şeyi hayal edersiniz. Aklınıza geliverir ilham dediğimiz şey. Ve ondan sonra o parça sanki daha önceden yazmışsınız da bir tek çalmaya kalmış iş gibi bir anda dökülüverir parmaklarınızdan. Bazen günler, aylar, hatta sene sürer. Hiç belli olmaz bu iş. Bir şey yapıp bitireceğim bir an evvel diye kendinizi yıpratmayın. O zamanı geldiği zaman, iyi demlendiği zaman ortaya çıkar. Bundan ötesi yalan. Yakın bir zamanda online bir oturum yapacağız. Bunun haberini şimdiden vereyim. Tabii ki ücretsiz olacak. Soru cevap etkinliği gibi bir şey yapacağız. Böyle bir saat, 1,5 saat civarı. Muhtemelen Discord üzerinden yapacağız. Sonra o yayını YouTube'da yayınlayacağım ben.
Eğlenceli bir şeyler olabilir. Bir hafta önceden duyuracağım ki herkes sorularını vesaire hazırlasın. Orada soru cevap şeklinde yapalım. Bu soru cevap tabii ki endüstri hakkında olacak. Film müziği, dizi müziği, oyun müzikleri, aranjman, armoni vesaire. Her konuda soru sorabileceksiniz. Ben de elimden geldiği kadarıyla yanıtlamaya çalışacağım bunları. Açık link paylaşacağım için katılım sınırımız olmayacak. İsteyen dinleyici olarak katılabilir, isteyen soru sorabilir, hatta konuşabilir. Bizim için önemli olan katılım olması. Bu duyuruyu da yakın zamanda yapacağım. Güzel bir aktivite olacak. Görüşürüz.